Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle o bin kupadan on bin kupaya serisinin üçüncü bölümünü çekiyoruz. Dünden beridir dokuz yüz kupa falan kastık gençler. Latif yanımda. Latif merhaba de. Demesen deme. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Dediğim gibi beş like daha devamı gelecek. Fazla like istemeyeceğim. Arkadaşlar kahraman bir aldım. Spike alacağım dedim. Niye aldım bilmiyorum gençler.
Çok iyi. Sana ciddi.
Yanıma bir bir geldi, hava olsun diye aldım. yüz dokuz taş gitti. Bundan sonra da bir arkadaşlar bakayım hele gelen yeni gelen haritaya. Arkadaşlar birkaç tane de savaş topu haritası şundan oynayacağız. Harita falan beğeneceğiz. Video uzun olsun diye. Hiç uzun değil ya. Sinirlenmeye başlıyorum. Bu arada internet hiç çekmiyor Latif. Ne düşünüyorsun? Ses ver.
Bir gol atmıştım. Ses var Adana bizlere selam. Dur patlamayı patlamaya devam.
Ses ver Latif Furkan'dan selam.
Bundan sonra silah filan.
Yeniliyoruz gençler. O adamlara bak, taktikli mi oynuyor oğlum bunlar?
Kapışıyoruz.
Çok iyi oynamıyorlar mı lan?
Vallahi yenildik abi.
Oha.
Ben bunu mallık. Oğlum yine o adam.
Tamam da benim elimde değil, internet çekmiyor. Görüyorsunuz arkadaşlar. İnternet çekmiyor, biz hala video çekiyoruz.
Çok iyi. İlk gol verdi.
Evet arkadaşlar, Latif sekreterlik yapacak. Savaş topunda olmuyordu. Sessiz ol biraz. Tek hesaplaşmada saklanarak yapmaya çalışacağız gençler.
Sekreter miyim lan?
Açılsa.
Bir de saklanarak.
Evet. Benim taktiğim. Öyle ben bugüne kadar hiç saklanarak yapmadım arkadaşlar. Latif video çekti, üst üste üç yüz kupa kasacağız dedi. Gittik kastık, biri çıkışa bastı, video da gitti gençler.
Hadi lan orada.
E boş boşuna bir bir üç yüz yaptık. Biri o enerjiyi alsın, ben de onu öldüreyim.
Evet ve videoyu yayınlamadım.
Evet arkadaşlar.
Berbat bir video.
Arkadaşlar bir videoyu çektikten sonra kutu açılımı videosu atacağım.
Ortada bir adam olduğum için.
Haberiniz olsun.
Arkadaşlar benimle vs atmak istiyorsanız
Abo.
I D'm Furkan yazar mısın aşağıya I D?
Yazarım. Ben kanalını katarım, oradan bakarlar. Ben niye atıyorum I D'ni? Neyse hadi. Hadi bir iyilik yapalım.
Kanka, arkadaşlar benimle vs atmak isterse, hani yenilmek isterlerse
Oo, kendine çok güveniyor.
eklesinler beni arkadaş olarak.
Gençler, Latif kendine çok güveniyor. Biri güvenini alsın Latif'in.
Arkadaşlar ben neden dalmıyorum?
Arkadaşlar, eğer
Bir, Dynamike'ın seviyesi çok düşük. İki, ölürüm direkt ya. Kupa gider yani. Bütün kupalar harap olur. Şuraya gidelim. Hayır, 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 hayır.
arkadaşlar Furkan'ı ağlatmamı istiyorsanız e, like kaç like gelsin? on like gelirse Furkan ağlayacak, tamam mı?
Hayır, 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 hayır. Oğlum keşke orada öldürseydim ya. Ben niye bu kadar... Ay ben gerizekalıyım. Oley artı iki aldık. Çıkıyoruz gençler.
Allah Furkan!
Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Son az kupa kaldı. Son az kupa. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bak cezanı vermesin.
Arkadaşlar on bin abone olunca yüz tane Google Play çekilişi yapacağım, elli liralık. Şaka yaptım tabii ki de. Ama bir gün yapacağım arkadaşlar.
Ne yapacaksın?
on bin abone altında yapmamı söyleyeyim.
Ya ne? Ne çekilişi, ne çekilişi, ne çekilişi.
Boş ver.
Ben seviyorum gelme. Sende kaç tane skin var? bir skin, iki skin, üç skin,
Onu sadece bir güzel olarak kahraman bir var.
beş,
Neyin kafasını yaşıyorsun?
altı,
Taktik yapıyoruz.
yedi,
Bam.
sekiz, dokuz,
Tavşan peri de var, ona da bak.
on,
Oo, işimizden geçti gençler.
on,
üç bin kupa olduk.
on,
üç bin kupa. Kupa üç bin. Evet aldık ve
on iki tane, on, on üç tane skinim var lan.
sus sus.
Ben skinleri hiç sevmiyorum lan.
Evet arkadaşlar savaş kutusu açtık ve işinden bu çıktı. Çıktı. Oğlum niye beş saat dönüyorsun, gelsene ya. Arkadaşlar internet mi gidiyor? Dur değil mi? Durmuyor. Hayır. Evet arkadaşlar. E, o üç bin kupa olduk. Yuppi yehu. Ne oluyor oğlum kulüpte?
Ama o videoyu.
Kulüpte V S falan diyorlar. Arkadaşlar bu arada kupam yetmediği için Hayra R Z M altmış dört diye kulüp kurdu.
Oğlum normal V S mi var?
En son çıkan karakterleri koyarım benim.
O zaman hı, ne yapayım ben?
Şu güzelliğe bak be.
Sen kafayı yemişsin.
Niye?
Evet arkadaşlar, bir de e, harita onaylanan seçilen haritaların bir üsttekini şey yapacağız arkadaşlar. Hatta like mı dislike mı, yanımda bu latif yok.
Sen mi yapacaksın?
Ya V S'yi yarın atacağım. Ne oluyor orada? Hayır. Öldürün onları, ne yapıyorsunuz? Allah rızası için ne yapıyoruz?
Furkan beraber yapalım.
Adamlar işimizden geçti. Oo, wow. Kahraman bir ya.
Allah Furkan ağla.
Oğlum adamı deli etme. Deli etme adamı. Deli etme. Hey. Arkadaşlar haritayı beğenmedim. Hiç beğenmedim. Ben böyle harita olmaz olsun.
Ağla. Ben tam
Ee, teşekkürler Gel. Teşekkürler kardeş. Adam ölmüş mü ya? Arkadaşlar Bibi çok güzel ya. Bibi maxlayacağım.
benim kadar güzel değil mi?
Bu senden güzel olamaz ya. Beğenmedim. Yenildim diye değil, beğenmedim.
<laughs> Oğlum senin seçin.
O vallahi yenildim diye değil. Hiç beğenmedim. Hiç güzel değildi. Boyu da almamış mıyız ya? Arkadaşlar yeni ana hesabım bu arada.
Aa, kanka.
Yeni ana hesabım. Furkan'dan sıkıldım. Bir abonede çekiliş yapabilirim. O da olursak.
Arkadaşlar Furkan bana verecekmiş hesabını.
Ve ben öyle bir şey demedim.
Evet arkadaşlar. Adım gizli gizli dedi.
Neyse. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun?
Ben de ona şey ver.
Gizli gizli gelmeyin. Sıkıyorsa önüme gelin lan.
Oha lan. Sen de sana yirmi dokuz kişi istek atmış. Supercell I D'den. Hiçbirini kabul etmemişim.
Niye kabul edeyim? Burcu Delen. Delen Burcu. Arkadaşlar son maç on dakikayı geçiyor. Oğlum kıracak bir şeyiniz yok lan. Kırsana lan. Kırsana oğlum. Kır lan. Arkadaşlar tamam, kabul ediyorum.
Gel gel beraber yapalım.
Bu güzeldi. Bu güzel. Hayır. Ama güzel. Tasarımları falan güzel. Yenseydim like atardım.
Gel.
Ama yine like atacağım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. İstek atma Latif. Görüşmek üzere. Yarın bay bay.
Arkadaşlar.